Çocuklar, bu haftaki konumuz icatlar. İlk icadımız telefon. Hani ilk icat edilen şey telefon değil ama anlatmak istediğim ilk icat telefon. Telefon 1876 yılında Graham Bell tarafından bulunuyor ve ilk telefon görüşmesini Graham Bell yapıyor. Graham Bell uzun yıllar konuşamayan çocuklarla ilgili çalışmalar yapmış. Bu da onun ses dalgalarına duyarlı olmasını sağlamış. Bu gördüğünüz kişinin adı Graham Bell ve ilk telefonumuz şöyle bir şey. Bunu kapatalım. İlk telefon şöyle bir şey. Yani burada gördüğünüz gibi buna benziyormuş. Daha değişik. Ve şu an ne yapıyoruz? Telefon artık ceplerimize kadar girdi. Hatta cebimizdeki bilgisayarlarda diyebiliriz biz onu. İkinci anlatmak istediğim icat tekerlek. Tekerlek insan hayatında çok önemli bir yere sahip. Çünkü tekerlek icat edilmeden önce insanlar yükleri sırtlarında taşıyorlardı ve bu çok zor oluyordu. İlk tekerlek de zaten bu vazolar falan yapılıyor ya, onların yapımında kullanıldı. Böyle hani hamur olarak dönmesini sağladı. Mezopotamya'da bulundu. Taşımacılık amacıyla ilk kullananlar Sümerler'di. Böyle at arabaları falan yaptılar. Onları atlar, işte katırlar falan çekiyordu. Ve şu anki tekerleğe gelene kadar bayağı bir evrim geçirdi. Üçüncü anlatmak istediğim kağıt. Kağıt bundan 2000 yıl önce Çin'de bir memur tarafından, bu kişi tarafından bulundu. Dut ağacı, kenevir ve kumaşı karıştırarak bulmuş. Tabii kağıt da zamanla değişti. Daha şu anki kullandığımız şeylere doğru yönelim gösterdi. Çocuklar, gözlük hepimiz için gerekli bir şey değil mi? Eğer yani gözlerimiz bozuksa ve gözlük kullanmazsak ne olur? Gözlerimiz tamamen bozulur. İlk gözlüğü Armati adında bir fizikçi icat etti. İlk gözlük 1280 yılında icat edildi ama onun böyle sapları yoktu. Sonradan yaklaşık bir 350 yıl sonra falan gözlük sapı icat edildi ve şu anki gözlüklere benzer şeyler ortaya çıktı. Bakın şöyle bir şey. İlk gözlük böyleymiş. Gözlüğü icat eden de Armati. Ve gözlük bence çok önemli çünkü gözleri görmeyen insanların görmesini sağlıyor. Şu an artık iyice ilerledi. Camlar inceldi. Pek çok şey yapılabiliyor.
Çocuklar, bir sonraki icadımız ampul. Daha önceden insanlar çok farklı şeyler kullandılar aydınlanmak için. Mum gibi, sonra işte ateş gibi, ama bunlar hep tehlikeliydi. Yangın çıkmasına sebep olabilirdi. Ampulü ilk icat eden kişi Edison. Edison ampulü çok zorlanarak binlerce deneme yaparak bulmuş. Bu kişinin adı Thomas Edison. Ampulü icat etti. Edison'un ama başka icatları da var. Gördüğünüz gibi ampul, pick-up, film, kinetoskop, elektrikli kalem gibi şeyleri de icat etmiş. Hayatı boyunca 93 tane şeyi patentini almış, icat et. Otomobil gibi 1093 adet icat yapmış Edison. Bu da insanlık için ne kadar büyük bir insan olduğunu, hizmetlerini gösteriyor bize. Çocuklar, kurşun kalemin tek bir icatçısı yok. Üç tane farklı insan ortaya koymuş şeyi, kurşun kalemi. Ama bugünkü haline geldiği için biz çok şanslı. Çünkü kalem olmadan önce insanlar şeylerle, bu tüylerle falan yazmaya çalıştılar. İlk önce bir marangoz ortaya koymuş. Değişik şeyler var. Alman vatandaşıymış kendisi. Çocuklar, bilgisayar biliyorsunuz artık hayatımızda inanılmaz önemli bir yere sahip. Bilgisayarı ilk bulan kişi Charles Babbage diye biri. Ama ilk bilgisayar bir oda büyüklüğündeymiş. Hani bir de tabii ki şey yap, hani çok yavaş işlem yapıyormuş. Şu an mesela çok hızlı işlemler yapabiliyor ya. O zaman çok yavaş işlemler yapıyormuş. Mesela hesap yapmak gibi. En fazla yapabileceğimiz şey işte yazı yazmak gibiymiş. O da saatlerce beklememiz gerekiyormuş. Koca bir odayı kaplıyormuş ama zamanla tabii ki geliştirilerek bugünkü haline gelmiş. Çocuklar, televizyonu bulan kişi John Logie Baird'mış. İskoçyalıymış. Bayağı uğraşmış. Yaklaşık 1925 yılına falan tekabül ediyor televizyonun bulunuşu. Hani benzeri aslında şeyde üretilmiş. 1884'te falan üretilmiş ama hani şu anki gibi kullanışlı bir şey değilmiş. Şu anki hale benzeri bir 1925 civarlarında bulunuyor. Ben hatırlıyorum, böyle tüplü televizyonlar vardı biz küçükken. Tabii zamanla her şey icat edildiği gibi kalmadı, geliştirildi.
Çocuklar, mikrobu, bu bizi hasta eden mikrop var ya, onu bulan ilk insanın Akşemseddin olduğu söylenir. Ama tabii ki tıp literatürüne geçen mikrobu Pasteur bulmuş. Pasteur aşılar da geliştirmiş bu arada. Bu hastalıklara karşı aşılar yapılıyor ya. Onun ilkini şey bulmuş, işte Pasteur bulmuş. Yine bizim için önemli bir diğer icat da matbaa çocuklar. Eğer matbaa icat edilmeseydi herkes her şeyi eliyle yazmak zorunda kalırdı. O zaman da mesela kitaplar çok pahalı olurdu, biz kullanamazdık. Matbaa demek kitapların basılması, işte bir şeylerin basılabilmesi demek. Matbaa sayesinde yapıyoruz bunu da. İlk matbaa 1440 yılında Alman Johannes Gutenberg tarafından icat ediliyor. Ve bu da dinlerin yayılmasını, çünkü dini kitapların çoğaltılmasını sağlıyor. Çocuklar, arabayı icat eden Thomas Newcomen, James Watt ve Nicholas Cugnot adında 3 kişi, hepsi farklı farklı katkılarda bulunmuş. Eğer onlar bulmaz, tabii ki ilk bulunan araba gibi kalmadı. Hani geliştirildi ama onlar bulmasaydı ne yapacaktık? Çok çok zorlanacaktık. Arabayı da bu üçü bulmuşlar. Teşekkür ediyoruz.